34 olmama sadece bir ay kalmışken kendimi en iyi hissettiğim halimdeyim. 20'lerin başında biraz gençliğin verdiği çılgınlıkla, biraz da üniversitede başarılı olmanın hırsıyla kendime pek iyi bakamadım. 20'lerin sonunda da doktora sürecinde para kazanabilecek miyim endişesiyle önceliğim genellikle kariyerimdi. 30'ların başında gelen sağlıktan daha önemli bir şey yok kafasıyla son 2-3 senedir kendimi önceliklendirmeyi öğrenmeye başladım. Tabii ki bu yolculukta yolum daha çok uzun. Bu videoda mükemmelden çok uzak, gerçekçi, sağlıklı yaşam rutinimi, normal insanlar nasıl spor yapıyor, nasıl besleniyor, nasıl dinleniyor bir örnek olması açısından paylaşmak istedim. Bu videoyla tanışıyorsak hoş geldin. Ben Sıdıka, ODTÜ mezunu bir akademisyenim. Videolarımda sizlere faydalı olabileceğini düşündüğüm tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Kişisel gelişim alanında, finansal özgürlük alanında kendimize nasıl iyi bakarız konularında videolar çekmeye çalışıyorum. Hiçbir konuda uzman olduğumu iddia etmiyorum. Tek amacım tecrübelerimi paylaşmak. Bu videoda konuşacağımız ilk konu nasıl spor yapıyorum? Öncelikle düzenli spor yapabilmeye şu prensibi benimseyebildikten sonra başladım. Mükemmel spor rutini diye bir şey yok ve yaptığım sporlar mükemmel olmak zorunda değil. Bu bakış açısı gerçekten sporu sürdürülebilir şekilde hayatımıza entegre edebilmemiz için oldukça önemli. Çünkü çoğu zaman şöyle düşünebiliyoruz. Ya işte sabahın ilk bir saatini spora ayırabilmeliyim ya da akşam belli saatten önce spora gidebilmiş olmalıyım ya da illa şu istediğim spor salonunda, stüdyoda şu aktiviteyi yapmalıyım diye böyle mükemmelliyetçi hedefler koymaya çalışabiliyoruz. Ama ben yıllar içinde şunu gözlemledim. Ne zaman böyle mükemmelliyetçi hedefler koysam o zaman spor rutinimde aksaklıklar yaşıyorum ve aslında istediğim aktif hayatı yaşayamıyorum. Ben bu mükemmelliyetçi olmama bakış açısını sporla ilgili hayatıma nasıl entegre ettim? Bazen sabah kalkıyorum. Aslında bir gece önce yatarken o sabah koşmayı hayal etmişim ama koşacak motivasyonu bulamıyorum. O zaman diyorum ki bir 10 dakika 15 dakika da olsa spor salonuna gideyim. En azından ağırlık kaldırayım. Ya da koşmaya başlıyorum. Aslında o koşu için hedefim en az 5 kilometre koşmak ama belki o gün kendimi bir önceki gece biraz alkol aldığım için iyi hissetmiyorum. Ama o durumda yine de yarım saat içinde ne kadar koşabiliyorsam koşmaya devam ediyorum. Bence sporu gerçekten hayatımıza entegre etmek istiyorsak ve bunun sürdürülebilir olmasını istiyorsak kesinlikle bu mükemmelliyetçilik bakış açısını bırakmamız gerekiyor. Çünkü hayatın hiçbir alanında olmadığı gibi spor konusunda da, sporla ilgili rutinlerde de mükemmel olmak söz konusu değil. Hayatta birçok değişik şeylere maruz kalıyoruz. Günler istediğimiz gibi geçmeyebiliyor. Ama günde 10 dakikada olsa, yarım saatte olsa, 40 dakikada olsa kendimize sporla ilgili zaman ayırdığımızda gerçekten bu çok daha sürdürülebilir bir yol oluyor. Benim sporu hayatımda sürdürülebilir bir şekilde barındırabilmemin ve ara ara böyle aksamalara uğrasa da yine de uzun vadede spora geri dönebilmemin en önemli sebeplerinden biri de çok farklı tarzda sporlar yapmaya çalışıyorum. Yani sadece bir spora bel bağlamıyorum. Çünkü açıkçası ben de her insan gibi tek bir sporu sürekli yapmaktan sıkılıyorum. Mesela bazı dönemler oluyor, gerçekten yogaya çok fazla zaman ayırıyorum. Ama o da geçici bir dönem. Yani ben hayatta her konuda sezonsallık olduğunu düşünüyorum ve bence bu spor konusunda da geçerli. Mesela bir dönem çok fazla yoga yapmak istiyorsam bir dönem çok fazla koşmak istiyorum. Ya da bir dönem hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece tempolu yürüyüş yapmak istiyorum. Farklı farklı tarzlarda spor alışkanlıklarınızın olması, biraz bu çeşitlendirme olayı da sporun daha sürdürülebilir bir şekilde hayatınızda kalmasını sağlayabilir. Ben yoga yapıyorum, koşuyorum, tempolu yürüyüş yapıyorum, ağırlık kaldırıyorum ve kış aylarında imkanım olursa kayak yapmaya çalışıyorum. Yaz aylarında da sörf yapılan yerlere gidebilirsek sörf yapmaya çalışıyorum. Ama tabii ki kayak ve sörf benim belki yılın 2-3 haftasında yapabildiğim sporlar. Onun dışında daha böyle günlük hayatın içinde yapabileceğim sporları tercih ediyorum. Mesela bu sabah ne yaptım? Bu sabah uyanır uyanmaz koşuya gittim.
Şu anda saat 6:40. Hava hala karanlık. Önce bir yarım saat koşalım.
Yarım saat boyunca koştum.
Yarım saat koştum, 4.40 kilometre oldu.
Bugünkü performansım 4.4 kilometre koşabilmeme izin verdi. Sonrasında da spor salonuna gidip 10 dakikalık çok kısa bir ağırlık antrenmanı yaptım. Çünkü özellikle belli bir yaştan sonra biz kadınlar için de ağırlık antrenmanı yapmak gerçekten çok önemli. Çünkü çok fazla kas kütlesi kaybediyoruz ve bu ileride birçok çok basit hareketi bile yapamamamıza sebep olabiliyor. O yüzden bir kadın olarak da ağırlık antrenmanı yapmaya, haftada en az 2-3 kere ağırlık kaldırmaya özen gösteriyorum. Bu da benim yine 30'lardan sonra gelen son birkaç yılda böyle önemsemeye başladığım bir şey. Ondan öncesinde daha fazla yoga yapmaya ya da koşmaya özen gösteriyordum. Tabii ki yogada da kas gelişimi oluyor ama yine de ağırlık antrenmanı yapmak özellikle biz kadınlar için de oldukça önemli. Sporla ilgili benimsediğim bir başka prensip de eğer o gün daha uzun süreli bir antrenman yapmak istiyorsam bunu genelde sabah yapmaya çalışıyorum. Çünkü gün sonunda açıkçası pek fazla enerjim kalmıyor. Hem duygusal olarak biraz tükenmiş oluyorum hem de gün yoğun geçtiyse gerçekten fiziksel olarak da pek bir şey yapabilmeye halim kalmıyor. O yüzden mesela bir saatlik bir yoga yapacaksam bunu sabah saatinde yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde koşmaya gideceksem yine sabah saatlerinde koşmaya gitmeye çalışıyorum. Öbür türlü akşam antrenmanlarına kalırsam genelde böyle 10 dakikalık, 20 dakikalık böyle ya da kısa kısa kendimi daha motive edebileceğim ağırlık antrenmanları yapmaya çalışıyorum. Eğer siz de gün sonunda spor yapmak konusunda zorlanıyorsanız belki gün sonuna enerjiniz kalmıyordur.
O zaman belki bir saat önce kalkıp o bir saati kendinize ayırmak değerlendirebileceğiniz bir konu olabilir. Bahsetmek istediğim ikinci konu nasıl besleniyorum? Öncelikle spor konusunda olduğu gibi beslenme konusunda da oldukça mükemmelden uzak bir anlayışım var ve böyle mükemmelliyetçi yaklaşmıyorum bu duruma. Sadece yıllardır benimsediğim, sanırım 6-7 sene olmuştur. Doktoranın ikinci senesinde başlamıştım. O zamandan beri aralıklı oruçla besleniyorum. Ama bu konuda da dediğim gibi mükemmelden çok uzağım. Aralıklı orucun sabah kahvaltı yapılmayan kısmını çok iyi bir şekilde uygulayabiliyorum. Yani ben gün içinde ilk öğünümü böyle 11-12 gibi tüketiyorum. Akşam saatlerinde de 6-7 gibi yemek yeme faslı aslında bitmiş oluyor. Ama yemek yeme faslı bittikten sonra da bazı akşamlar ben de cips, çerez, dondurma yeme isteğiyle bunları yiyorum ve aslında aralıklı orucun o akşam kısmını uygulayamamış oluyorum. Siz de yine kendinize uygun mu? Acaba sabah kahvaltı yapmaya gerçekten ihtiyacınız var mı? Yapmayınca kendinizi daha mı iyi hissediyorsunuz? Bunu bir değerlendirebilirsiniz. Ben kesinlikle herkesin aralıklı oruçla beslenmesi gerektiğini düşünmüyorum. Beslenmeyle ilgili başka bir dikkat ettiğim husus, yine özellikle son yıllarda buna daha çok dikkat etmeye başladım. Protein ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Özellikle dediğim gibi bir kadın olarak bu yaştan sonra birazcık o kas azalmasını yaşamak istemiyorum. Bunun için de ağırlık antrenmanları yapıyorum. Ağırlık antrenmanını yaptığım için de tabii ki de birazcık protein ağırlıklı beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Her zaman böyle et, tavuk yemek benim içimden de gelmiyor. O zamanlarda da daha böyle protein tozu içeren kendime doğal meyvelerden, sütten bir böyle shake yapıyorum ve onu içmeye çalışıyorum. Bu da son yıllarda edindiğim bir alışkanlık. Özellikle şu anda Singapur çok sıcak olduğu için açıkçası böyle çok protein protein yemek yerine bir protein tozlu içecek içmek çok daha iyi geliyor. Beslenme ile ilgili başka bir konu da ben de böyle zaman içinde ya da gün içinde zorlandığımda akşamları daha böyle birazcık sağlıksız şeyler yeme eğiliminde olabiliyorum. Yani o birazcık psikolojinin iyi olmamasına halini çekirdekle, cipsle, çerezle ya da işte dondurmayla bastırma gibi bir durum bende de oluyor. Bence bu birçok insanın yaşadığı bir şey. Ama ben bunu dediğim gibi dengelemeye çalışıyorum. Yani mesela o gün iyi geçmedi diyelim ve akşam cips yemek isteyeceğimi düşünüyorum. O zaman akşam yemeğini birazcık daha hafif geçmeye çalışıyorum. Yani daha böyle karbonhidrat ağırlıklı bir şey yemek yerine birazcık daha böyle salata, protein ağırlıklı bir şey yemeye çalışıyorum. Çünkü akşamında mesela cips ya da çerez yiyeceğimi biliyorum. Tabii ki bu benim yine de dengelemeye çalıştığım bir şey. Son zamanlarda uygulamaya çalıştığım başka bir yöntem de cips yemek yerine daha böyle sağlıklı çerezler almaya çalışıyorum eve. Çünkü en azından birazcık daha böyle besin değeri açısından da bir şey katmış oluyorum. Dediğim gibi cips, dondurma gibi şeyler yemek benim hala çok hayatımda çözebildiğim şeyler değil. Özellikle stresli olduğum dönemlerde bu tarz yiyeceklere daha fazla ihtiyacım oluyor. Ama birazcık aralıklı oruçla, birazcık daha böyle öğünlerimi sağlıklı yapmaya çalışarak Bunu dengelemeye çalışıyorum. Şu anda elimden bu geliyor. Umarım hayatımın bir döneminde hiç cips ya da dondurma tatlı yemeye ihtiyacım olmadığı bir dönem gelir. Ama gelene kadar elimden gelenin en iyisi bu. Beslenme ile ilgili dışarıdan yeme konusuna değinmesek olmaz. Biz Londra'dayken açıkçası çok fazla dışarıdan yemek söylemiyoruz ya da dışarıda yemek yemiyoruz. Sadece böyle özel durumlar olduğunda dışarıda yemek yemeye gidiyoruz. Ama Singapur'da bu durum biraz değişiyor. Çünkü Singapur'da dışarıdan yemek yemek aslında evde yapmaya göre bile daha uygun. Yani böyle bir yemek kültürü var. Çok uygun fiyatlı yemekler dışarıda çok rahat bir şekilde satılıyor. Durum böyle olunca Singapur'dayken birazcık daha dışarıdan yeme eğilimi gösterebiliyoruz. Ama bunu da yine dengelemeye çalışıyorum. Çünkü dışarıda ne kadar sağlıklı bir yemek yersek yiyelim, evde yiyeceğimiz en sağlıksız yemekten bile daha sağlıksız olacağının farkındayım. O yüzden böyle birkaç gün dışarıda yedikten sonra birazcık evde yemeye çalışıyoruz. Açıkçası belli bir yaştan sonra da vücut sinyaller vermeyi öğreniyor bence. Yani 2 gün üst üste dışarıdan daha böyle yağlı ya da sağlıksız bir şey yediysem vücudum artık 3. gün hayır ya evde dur ve evde ne varsa sağlıklı bir şey ye diyor. Aynı şekilde birkaç gün sebze yemediysem yine birkaç günün sonunda vücudum hani sebzeye ihtiyacım var, lütfen bir brokoli yap ya da bir salata yap gibi böyle sinyaller veriyor. Bence bu sinyalleri dinlemek de sağlıklı ve dengeli beslenmek açısından önemli. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve yaptığım negatif şeyleri pozitif şeylerle dengelemeye çalışıyorum. Sağlıklı yaşamdan bahsederken dinlenme konusundan bahsetmesek olmaz. Çünkü sağlıklı yaşamın bence en önemli parçalarından biri gerçekten verimli bir şekilde dinlenebilmek. Bu konuyu detaylı bir şekilde paylaştığım bir videom var. Açıklamalarda paylaşırım. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim bu videodan sonra. Ama özetlemek gerekirse açıkçası şu anda yaşadığım hayatı yaşayabilmem için ve bu hayatın içinde de kendime bakmaya devam edebilmek için gerçekten çok iyi bir şekilde dinlenmem gerekiyor. Öbür türlü ne şu anda gösterdiğim performansları gösterebilirim ne de bu performansları gösterirken kendime iyi bakabilirim. Benim için dinlenmenin en önemli koşullarından biri kaliteli bir uyku. Burada kaliteli uykudan kastım sadece 8 saat uyumak değil. Bunu birçok bilimsel çalışmada gösteriyor. Sadece uyku süresi değil, aslında uyku rutini de oldukça önemli. Yani neredeyse her akşam aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmamız gerekiyor. Bu benim için akşamları 10-10.30 gibi yatıp 6-6.30 gibi kalkma şeklinde. Bu günden güne bazen değişiklik gösterebiliyor. O gece dışarı çıktıysam tabii ki de daha geç yatıp daha geç kalkıyorum. Ama en azından böyle 7,5-8 saat uyumaya çalışıyorum. Bence bu da benim bu yoğun hayat tarzında elimden geldiğince iyi performans göstermemde ve aynı şekilde kendime iyi bakmamda önemli bir rol oynuyor. Dinlenme rutinimin önemli başka bir parçası da telefonsuz zaman geçirme rutinlerim. Buna gerçekten oldukça önem veriyorum. Çünkü gün içinde hem sosyal medyada içerik ürettiğim için hem de ben de her insan gibi sosyal medyada zaman geçirmeyi sevdiğim için oldukça fazla zaman geçiriyorum. Hem telefonumda hem bilgisayarımda YouTube izlerken.
Ama zaman zaman böyle yine beynimin verdiği sinyalleri dinleyip hayır, şu anda telefonsuz, sosyal medyasız zaman geçirmeye ihtiyacım var. Belki bir kitap okuyabilirsin, belki sadece pencereden dışarı bakabilirsin, belki hiçbir şey dinlemeden kısa bir yürüyüş yapabilirsin gibi böyle vücudumun benden istediği şeyleri vermeye çalışıyorum. Eğer bunu bilinçli bir şekilde yapmazsak gün içinde telefonsuz geçirdiğimiz bir zaman olmuyor. Yani özellikle işten eve geldikten sonra o yorgunlukla telefonu bir kez elimize alıyoruz ve belki uyurken bırakıyoruz. Bazılarımız uyurken bile bırakamıyor. O yüzden bu telefonsuz zaman geçirmeyi bilinçli bir şekilde seçmek, bu konuda gerçekten kendimize kurallar koymak bence oldukça önemli. Siz de bunu bir deneyin. Bilinçli bir şekilde telefon kullanmadığınız bir öğleden sonra deneyin, bir akşam deneyin ya da yapabiliyorsanız bir cumartesi günü hiç telefonunuza bakmayın. Emin olun size çok iyi geldiğini fark edeceksiniz. Umarım denersiniz ve faydasını görürsünüz. Bu videoda mükemmelden çok uzak, gerçekçi, sağlıklı yaşam rutinimi, normal insanlar nasıl spor yapıyor, nasıl besleniyor, nasıl dinleniyor bir örnek oluşturması açısından paylaşmak istedim. Umarım bu videoyu faydalı bulursunuz ve bu videoyu kapattıktan sonra hayatınızda en azından bir şeyi değiştirirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ekranda paylaştığım videoyu da beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.